Nasıl yani diyenler var. Ya Almanya'da da darbe mi yapılırmış? Böyle dünyanın süper güç ülkelerinde böyle bir girişim nasıl olabilir diye söyleyenler var. Onların da anlaması açısından bu darbe girişimini hazırlayan nedenlerle başlayalım isterseniz.
Çok güzel. Ben öncelikle ekranları başında bizleri izleyen seyircilere de buradan hayırlı akşamlar diliyorum. Önemli bir konu. Şimdi normal şartlarda Batı demokrasilerinde böyle bir darbe teşebbüsünün veya teşebbüs de olmadı gerçi de girişiminin diyelim, planlanmasının diyelim, Batı demokrasilerinde hiçbirimizin buradan hani bu gerçekleşene kadar, hatta şöyle diyelim Amerika'daki kongreye baskın gerçekleşene kadar bizim zihin dünyamızda genelde böyle bir şeyin olup olamayacağı tartışılmaya bile açılmıyordu. Yani bunu önce bir tespitte bulunmakta fayda var diye düşünüyorum. Yani nasıl olur da gelişmiş demokrasilerde darbeye teşebbüs edilir veya darbe girişimi için planlamalar yapılır. Almanya'da vuku bulan mesele Amerika'dakine ayrı bir program gerekir kongre baskınına diye düşünüyorum. Ama paralellikler de görebiliyoruz burada. Almanya'daki darbe teşebbüsünün veya darbe girişiminin planları diyelim henüz daha yani Türkiye'deki vuku bulan darbe girişimi teşebbüsüyle hiçbir surette kıyaslanamaz. Ne organizasyon şekliyle ne dış mihraklar dendiği zaman yanlış anlaşılıyor veya biraz klişeleşmiş bir kavram ama ciddi bir destek, dış ülkelerden destek alınmamasıyla birlikte bu tamamen amatörce yapılmış bir girişim de değil. Tekrar bunun üstüne basa basa söylemekte fayda var. Planının dediğim gibi bundan birkaç yıl önce hiç zihin dünyamızda aklımıza bile gelmezdi. Şimdi bu darbeyi planlayan gruplar marjinal gruplar elbette. Bunları çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Ancak bu oluşum ne zaman oluştu? Buna da bakmak lazım. Yani bir sorunu analiz ederken kökenine inmek gerekiyor. Yani teşhisi düzgün koymak gerekiyor. Bu Reichsbürger anlamında baktığımız zaman bu grup, marjinal grupların geçmişi 1980'li yıllara kadar dayanıyor.
İmparator vatandaşları deniyor değil mi?
Aynen öyle. İmparator vatandaşları deniyor bunlara. Şöyle bir tarihçesine kısa bir baktığımız zaman şunu görüyoruz. 1980'li yıllara kadar dayanıyor. Ancak bu oluşumlar ne devletin güvenlik birimleri tarafından, ne akademiya tarafından, ne siyaset tarafından, ne de diğer katmanlar tarafından çok da fazla marjinal bir grup diye, güçsüz bir grup diye çok da fazla ciddiye alınmadıklarını geçmişte görüyoruz.